Evet, bugün Karaman'da geçtiğimiz aylarda hizmete açılan Kadınlar Çarşısı ziyaretindeyiz. Bugün aslında antika pazarı var. Pazar günü olması sebebiyle bugün antika pazarını ziyaret etmişken kadınlarımızın da mağazalarında böyle kendileri için verilen küçük butiklerde satışa devam ettiklerini gördük ve mağazaları gezerken neler var neler yok bunları size kısa bir şekilde tanıtalım istiyoruz. El emeği evde üreten kadınlarımızın evde üretip de pazarlamada sıkıntı yaşamış olduğu ürünlerin satışı yapılıyor. Ne tür ürünler var? Gıda ürünleri var, baklavalar var, tepsi börekler var, saç börekleri var, çay var, soğuk içecek çeşitleri var. Kadınlarımızın evde yapıp da satamadığı ürünleri burada bulabiliyorsunuz. Daha sonrasında böyle yine el emeği göz nuru. Her yeni doğum yapacak olan annemizin vazgeçilmezi el emeği göz nuru yeleklerimiz. Genç kızlarımızın evlenirken çeyizlerinin olmazsa olmazı masa örtüsü ve peçete setleri, havlularımız. Daha sonrasında kahve yanı sunumlukları biliyorsunuz. Bunlar hep internetten alınıyor ama burada görerek almak bana göre en doğru ve en mantıklı olanı. Hatta istediğiniz renkte de üretim yapılıyor. Birebir ellerinden çıkıyor. Tepsi çeşitleri var. Katı sanatında yaptıkları, yani Karaman Belediyesi'ne ait olan, Halk Eğitim Merkezi'ne ait olan kurslarda öğrendikleri ve bunu paraya çevirmek için evde üretim şeklinde devam ettirdikleri ürünleri bulabileceksiniz. Yani şalından çantasına, seccadesine ne istiyorsanız, hangi modelde, hangi renkte istiyorsanız Karaman'ın Karaman Belediyesi tarafından açılan Kadınlar Pazarı'nda bulabileceksiniz. Kadınlarımızın ürünlerine, kadınlarımızın emeklerine saygı duyalım, onlara sahip çıkalım. Çünkü evde ev, yemek, iş, çocuk, anne, baba, eş derken hani zaman bulabildikleri süre içerisinde yapabildikleri ürünler. Ben bu çarşının yaşatılması taraftarıyım. Bu çarşıya sahip çıkılması gerektiği düşüncesindeyim. O nedenle mutlaka bir çaya, bir kahveye, ya çünkü satışlar var burada. Ne kadar biz bu pazarımıza sahip çıkarsak kadınlarımıza o kadar çok sahip çıkmış oluruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kadınlarımızın pazarında ürünleri gezmeye devam ediyoruz. Bu ürünleri evde mi üretiyoruz?
Evet, evde üretiyorum.
Ne kadar sürede çıkıyor böyle bir ürün?
Bir günde yaparım bir iki takım.
Bakın bu pijama takımı ya da dışarıya giyebilecek oldukları
Yelekli takım. Kapşonlu. Altı eşofman.
300 TL gibi bir rakamı var.
Evet.
İstenilen kumaş, istenilen modelde çalışma yapıyorsunuz.
Evet, çalışma yapıyorum.
Peki bir kursa giderek mi öğrendiniz yoksa var mıydı anneden, atadan gelen bir yetenek?
Yok, makineye aşinalığım vardı. İnternetten takip ederek öğrendim.
Peki burada başka neler var?
Saç tokaları.
Tokalar.
Tokaları da mı kendiniz yapıyorsunuz?
Evet. Tokalarda arkadaşım yapıyor.
Kadın kadının destekçisi.
Aynen.
İnşallah güzel bol satışlarınız olur. Böyle ürünleri hep birlikte gezelim. Bakın böyle iğne oyaları. Daha sonrasında böyle rahat giyinmeyi sevenler için böyle bohem tarzında bir eşofman altı.
Eşofman.
Böyle hediyelik götürebilecek olduğunuz 3-4 yaş mesela böyle bir takım var.
Takımdır.
Bakın böyle çok güzel ürünleri bulabileceksiniz. Yavaş yavaş oturuyor buradaki ürünler. Siz sahip çıktıkça, siz aldıkça bu ürünlerin sayısı emin olun artacaktır. Evet, bugün pazarı gezmeye devam ederken yolumuz ilk bu ürünle kesişti. Biz KGRT Karaman Kurumu olarak Karaman Belediyesi Patiköy'den bir can sahiplenmiştik ve bu can için böyle güzel bir yatak arayışı içerisindeydik. Ve bu pazara geldiğimizde istediğimiz ürünü bulduk. Ve kim sayesinde bulduk? Sizin sayenizde bulduk. Sizi tanıyabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Ben Hacer Demir.
Hacer Hanım, ne kadar süredir uğraşıyorsunuz?
7 yıldır.
7 yıldır uğraşıyorsunuz.
Evet.
Burada neler var? Yani mesela şans eseri, yani bazen hani insanlar kendi kısmetlerine kendileri gidermiş kendi ayaklarıyla. Bugün bizim öyle oldu. Bu ürünü biz aldık. Daha sonrasında teşekkür ederiz.
Güle güle kullanın inşallah.
Bu tür ürünler var. Ne kadar sürede yapıyorsunuz? Hangi günler buradasınız?
Genelde öğleden sonraları burada olmaya çalışıyorum. Dikişlerim yoğun olduğu zaman tabii evde oluyor. Numaram bırakacağım inşallah kapıya. Değişiyor. Bir hafta, 3 gün, 5 gün. Yani takımın içeriğine göre değişiyor. Bir baby nest seti komple aşağı yukarı bir haftamı alabiliyor bazen.
Alıyor mu?
Yani yoğunluk hem ev işi hem biraz rahat çalıştığım için belki de.
Ya, sorumluluklar fazla.
Ama artık bundan sonra aynen 4 çocuk annesiyim.
Ay, Allah'ım bağışlasın inşallah.
<laughs> Teşekkür ederim.
Neler var başka? Baby Nest haricinde neler yapıyorsunuz? Yastık kılıfları gördüm sanki.
Aynen. Yastık, çarşaf, nevresim, alez çarşaflı yastık, yatağa özel nevresim takımları.
Nevresim. Hı.
Bunların hepsi dikiliyor.
Hepsi dikiliyor.
Yani müşteri ne isterse ben ona göre yelpaze geniş.
Yelpaze geniş.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
İnşallah gönlünüze göre olur. Biz de buradan çekiliyoruz. Biz de buradaki bayanlarımıza selam verelim. Ya böyle güzel, hani eski mahalle kültürü var. Böyle çekirdekler, çaylar, sohbetler, ürünler gerçekten güzel. Programın başında da söyledim, röportajın başında da söyledim. Bu pazar kadınlarımızın pazarı, bu pazar emekçilerin pazarı. Bu pazara sahip çıkalım Karamanlılar. Evet, Kadınlar Pazarı'nı gezmeye devam ediyoruz ve en sevdiğimiz bölümlerden bir tanesindeyiz. Böyle çok güzel minik minnoş anahtarlıklarımız var. Daha sonrasında böyle bebeklerimiz var. Böyle çok güzel bir çocuk sevindirmek için ya da böyle bir gül buketinin arasına ona güzel bir sürpriz yapabilmek adına ya da bir Karaman hatırası olarak alınabilecek ürünlerden bir tanesi. Burada aynı anda hemen paketleme oluyor. Anahtarlıklar, bakın bunların hepsi el emeği, göz nuru, minik minik parçalar ama emek isteyen parçalar.
Taraftar olarak da bu ürünleri tasarlatabilirseniz güzel olur. Yani mesela dersiniz ki üreticiye Fenerbahçeliyim, sarı lacivert olsun, sadece sarı lacivert uygulaması olsun diyebilirsiniz. Burada birbirinden güzel ürünler var. Ürünler nerede? Ürünler hemen ana yol üzerinde, yani çarşının orta kısmına bakıyor. Sizi tanıyabilir miyiz? İsmimiz?
Canım ben Hatice Şırlak.
Hatice'm, ne kadardır örüyoruz? Kaç günde bitiyor bir bebek?
Vallahi yani iş arası yaptığım için öyle şey etmiyorum. Bazen bir günde biter, bazen elimde kalabilir. Çünkü emekli onların hep biri.
Peki bu pazar için düşüncelerin neler? Ne istiyorsun bizden?
Bu pazara ben tesadüfen bunlar elimde yaptıklarımdı. Ne istiyoruz? Yani bizim ihtiyaçlarımızı buraya bak bugün çok hareketliydi. Yani insan lazım. Onu da bizler yapamayız. Reklam olması lazım.
Pazarın reklamının iyi tanıtılması.
Ha, buranın reklamı olması lazım. Böyle şeyler olması lazım. Bugünkü hareket güzeldi.
Güzeldi. Peki para kazanabildin mi bu hareketten bugün?
Bugün yaptım bir.
Satış yapabildin mi?
Çok değil.
Satış yaptın.
Ha.
Peki Karaman Belediyesi bildiğim kadarıyla kira almıyor.
Ha.
Bu dükkanları size belirli bir süreliğine veriyor.
Ha. Ha. Ha.
Ve siz satışlarınızı o ay içerisinde yapmaya çalışıyorsunuz.
Ha. Ha.
Elinizdeki ürünleri eritmeye çalışıyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Yağlı tablolar var.
Hı hı.
Yine bunlar el yapımı.
Tabii tabii.
Bunlar da yine Karaman Belediyesi'nde öğrenilen kurslar üzerine mi?
Yok yok değil. Ben İstanbul'da yaptım bunları.
İstanbul'da mı?
Evet. Allah gel.
Böyle büyük boylarımız var. Bakın bu şapkalar falan hep el emeği.
Büyük bu.
Burada böyle ceket pantolon şeklinde olanları var. Mesela şöyle güzel bir, bakın çok güzel bir hediye bence.
Göbeğine bakabilirsin.
Allah'ım saçlarına. Bu bebeğimizin fiyatı nasıl?
O 450.
Bu
Bu 500.
büyüdükçe, ebat büyüdükçe fiyat değişiyor.
He, zaten 500'de kalıyor canım. 400'den başlıyor.
Ya bir doğum günü olan vardır. Yani çocuğunuz, yeğeniniz, onu alınabilecek gerçekten hem kadınları mutlu edeceksiniz hem de çocuğu mutlu edeceksiniz dediğimiz tarzda ürünler, saklanması gereken ürünler. Çıkın çıkın gelin. Olur mu?
<laughs> Bekliyoruz.
Bekliyoruz herkesi. Buradaki bütün kadınlarımızın tek istediği bir şey var. O da bu pazara kadınlarımızın ürettiği ürünlere sahip çıkılması. Böyle hani biliyorsunuz devir teknoloji devri, her şey sosyal medyadan satılıyor ama ürünleri ben hani böyle özellikle gıda ürünlerini görerek tadarak almak isterim. Benim gibi düşünenler varsa bu pazar kesinlikle doğru bir pazar. Neden? Çünkü ev yapımı ürünler var ve kim var yanımda, sizi tanıyabilir miyim?
Ben Sıdıka Koçak.
Sıdık Hanım, ne kadar süredir buradasınız?
Ben Ramazan'ın 15'inden beri buradayım.
İlk defa bugün satış yapabildim.
İlk defa, çünkü ortada bir başka pazar olduğu için.
Evet, antika pazarı sayesinde. Çünkü kimse burayı bilmiyor, tanımıyor. Ha, gelen o yok yani. Ama şu an sıkma börekçiler, onlar güzel iş yapıyorlar.
Hı hı.
Ama bizde yok yani. Bugün oldu çok şükür.
Peki siz sıkma böreğe girmek ister misiniz? Evde ürettiğiniz bir mozaik pasta, yanına bir Nescafe gibi. Hani sadece bir fikir yapar mısınız burayı hareketlendirmek adına?
Ama yaparım ama buzdolabına izin vermiyorlar.
Buzdolabına.
Buzdolabı işi olmayınca ben ancak bunları fazlasını geri götürüyorum. Çok sıcak. Ben bir de bu cephedeyim yani arka cephedeyim.
Arka cephede daha da sıcak.
Daha çok sıcak. Şu an ben öne çıkarttım ki gelip geçen görsün diye. Arkaya gezen hiç yok. En azından ön tarafı geziyorlar.
Ama işte olacak. Olacak. Yavaş yavaş olacak.
İnşallah.
Bazı güzel şeyler emek ister, zaman ister.
Evet, aynen.
Doğru zaman yavaş yavaş gelecek. Belki bu da hani bir gün bizim buraya gelmemiz bunun bir vesilesi olacak. Onu da yaşayıp göreceğiz.
İnşallah canım.
Özellikle yaz tatilini Karaman'a geçirmek için gelen gurbetçilerimiz, il dışından gelen misafirlerimizi bu pazara mutlaka getirin.
Teşekkür ederiz.
Çünkü bu pazarda el yapımı ürünler var. Bakın biliyorsunuz acılarımız var. Orta acılıkta, yani bunların hepsi üzerine tek tek yazılmış.
Salçalarımız var.
Salçalar, tuzlu, tuzsuz, bunlar hep bu şekilde belirtilmiş.
Tatlı, acı.
El emeği, göz nuru, güzel bir kayısı reçelimiz, nar ekşimiz, doğru hatırlıyorum.
Nar ekşimiz, evet.
Evet, daha sonrasında acı biber severler için çok güzel bir acı biber turşusu. Burada eriştemiz ev yapımı değil mi?
Eriştelerimiz. Evet, ev yapımı. Sütlü.
Sütlü.
Evet.
Tarhana, bu da mı ev yapımı?
Tarhana ev yapımı tabii ki.
Acı acısız.
Acısız.
Acısız. Peki bunlar
Bunlar zepseli eriştelerimiz.
havuçlu, ıspanaklı, pancarlı değil mi?
Tabii tabii, aynen aynen. Biber.
Yani bu pazara mutlaka gelin. Kendinize hitap edecek, alabilecek olduğunuz çok fazlasıyla ürün var. Başka ne söylemek istersiniz?
Valla burayı bize tahsis ettiği için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. İnşallah halkımız da tanır. Biz de burada güzel satışlar yaparız.
İnşallah biz de buna vesile oluruz.
İnşallah can.
Kantaron da mı var?
Evet, kantaron yağım da var.
Bakın kantaron en çok aranan, en çok sorulan ürünlerden bir tanesi. Böyle koyu, tam kıvamında bir kantaron. Ne kadar çok pahalıdır bunlar biliyorsun. Çok kıymetlidir.
Ya, evet, 400 liradan satıyorum kilosunu.
Kilosunu.
Evet.
Normal ama kilosu da 400'e bence.
Yani bilmiyorum artık, bazıları duyunca biraz abarttı diyorlar da.
Çünkü çok fazlasıyla zeytin, ama yok ya, zeytinyağını çok yiyen bir üründür.
Hakiki zeytinyağı, evet.
Önemli olan kullandığınız zeytinyağının kalitesi.
Tabii ki. Bir de kendi kız kardeşimin zeytinyağı hani bildik yerde. Sarı kantaronumuz da Sartavul'dan.
O zaman şöyle, sarı kantaron var mı? Kalmadı galiba.
Yok, şu an kalmadı.
Şu an kalmadı. Yani benim anladığım bu standta ben yemediğim, kendi kullanmadığım hiçbir ürünü müşterime vermem diyen bir ablamız var.
Evet, aynen.
Ben kullanıyorsam, yiyorsam aynısı burada var ve satıyorum çok şükür.
Bol satışlar diliyorum.
Amin. Çok sağ ol canım.
Gönlüne göre olsun inşallah.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Evet, tencere keki, tencere keki, tencere keki, tencere keki nedir? Birazdan sevgili Akif biz konuşurken videonun üstüne mutlaka ki o görüntüyü getirecektir. Hani böyle eski annelerimizin külde pişen tencere kekleri vardır ya, böyle ocağın üstüne koyarız, o külünde pişer. O tencere keki lezzetini de yine Kadınlar Pazarı'nda bulabileceksiniz. Yanına güzel bir kahve, yanına güzel gidebilecek olan bir çayla bu mekan sizleri misafir ediyor. Sizi tanıyabilir miyim?
Mukaddes Emdirme.
Mukaddes Hanım, neler var? Özellikle diyorsun ki ben kahve ürünlerinde çok iddialıyım.
Evet.
Bu tür setler, meyveli kahve.
Benimkiler meyveli kahve, kahve, kavunlu kahve, vişneli kahve, elmalı kahve, petibörlü kahve.
Sen bu setleri satmıyorsun. Bu setler içerisinde mi sunum yapıyorsun?
Bu setlerin içerisinde burada arkadaşlar gelip içebilir meyveli kahveleri ücretli.
Ne kadar mesela?
60 TL kahvem.
Şu şekilde güzel bir sunumda.
Evet.
Ne kahve demiştin? Bir dakika.
Kavunlu kahve, elmalı kahve, petibörlü kahve, fındıklı kahve, portakallı kahve.
Hepsi var.
Hepsi var.
Hay maşallah, sunum da süper ötesi. Böyle arkadaşınızla gelebilirsiniz. Böyle çay var dışarıda. Daha sonrasında anne keki dediğimiz güzel bir lezzet var.
Tencere kekimiz var.
Arkamda aslında bir de saç var ama daha börek işine girişmedik mi? Girecek miyiz?
Şimdilik bunlarla tanınmak istiyorum. Ben börekle değil de tencere kekiyle, kahve sunumuyla, kahvemle.
Peki günde kaç kahve içiyorsun?
Kendim olarak mı?
Kendin olarak. Çünkü kahveyi seven birisin anladığım kadarıyla. Kahvenin sunumuna da önem veren, dikkat eden birisin. Bakın böyle çok güzel sunumluklar var arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Bakın böyle güzel sunumluklar içerisinde. Bakın Allah'ım, biz genelde bunları nerede görüyoruz? Şeyde görüyoruz. Nerede görüyoruz? Kız istemelerde görüyoruz değil mi? Bu tür sunumları.
Evet.
Damada tuzlu kahve. Bakın çok güzel.
Bizimki de meyveli kahve.
Ve elmalı kahve varmış. Denenmesi gerekiyor bence. Elmanın diyarında elmalı kahve.
Kavunlu kahve, portakallı kahve.
Allah'ım ne kadar güzel. Günde kaç kahve içiyorsun dedim. Sanırım çok içmiyor musun?
4 ya da 5 fincan içiyorum kendim.
Favori kahven?
Kavunlu.
Kavunlu kahve.
Kavunlu kahve favori olan.
Bakın yani bakın bunların hepsi el emeği, göz nuru.
Çiftlerimiz gelebilir.
Tabii yani kesinlikle.
Ha, çarşıya gezmeye giden iki arkadaş grubu gelebilir.
Ya
Kafelere gidemiyoruz malum. Biraz pahalı.
pahalı.
Ha, çarşı merkezde de yok böyle şeyler. Ama burada sessiz, sakin, serince içebilirler.
Gerçekten çok güzel şeyler tasarlamışsın.
Çok da bir fiyatımız da pahalı bir fiyat değil. Ücretimiz iyi.
Ücretin iyi.
Hı hı.
Allah'ım bol müşteriler versin.
Amin, teşekkürler.
Yakında başka ürünlere girecek misin sadece kahvenin haricinde ya da kekin haricinde?
Kahve sunumuyla tencere kekim. Tencere kekim 3 günde dursa bayatlamaz.
İnşallah gönlüne göre. Bugün yok galiba. Peki tencere kekinin adet fiyatı ne kadar?
300 TL.
Tüm seti. Yani tüm bir tencere keki adet olarak satmıyor musun?
Tüm tencere keki.
Çayla mesela satmıyor musun?
Adet olarak satmıyorum. Tüm tencere keki satıyorum.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.